AFYOK. Hadi bakayım. Bunlarla bir, bir husumetiniz var mı? <laughs>
Yok ya, bebeler TikToker. Her üç videoda bir AFYOK çıkıyor zaten TikTok'ta.
Ne bileyim, ben hiç görmedim.
Bana çok sürekli çıkıyor.
üç ve üç kalmışız. Murat abi sen çok aşağıymışsın. Ahmet abi arkalara baksana.
Aynen. Aşağı inmedim, aşağı düştüm.
Düştün mü?
Araç var şurada.
Demeyeyim.
Sağdan sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık.
Watch out!
Sağdan tepeye çık. Abi gözükmüyorlar. Bizi biliyor olabilirler. Geliyor, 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 geliyor.
Ne de var.
Ses verme abi. Geliyor. Ses verme, geliyor. Ses verme. Çıktı. Oynadım.
Aa beyler bura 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 bura.
Onlar kalmış.
Geliyor.
En soldan oynarız abi.
Gel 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 gel. Bir tık öne geçtim. Beni belki bir destekleyebilirsin. Oradan kafamı çıkartmaz, çıkarttırmaz.
Ben sağ alttan alana doğru giriyorum abi.
Geldiler.
Geldiler mi?
Hmm, önümdeler. Ben öldüm.
Abi iki baygın, iki baygın Murat abi. Sen adamsın.
Helal.
Ben de.
Abi sol da var ya.
Abi
Nasıl kardeşim, nasıl vurmuyorsun? Yattım yere nasıl vurmuyorsun? Drop shot yaptım. Nasıl vurmuyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. Oradan nasıl vurmuyorsun ya? Bir yayından görsen abi var ya, adamın kafası önünde, ben yere sıkıyorum. Sıktığım mermiler yere gidiyor.